Merhaba arkadaşlar, bugün 2013 Focus Trend X aracın kapalı olan özelliklerini açtık. Erzin'deyiz arkadaşlar. Burada Aykut kardeşimizin aracı. Hayırlı olsun diyoruz kendisine. Özelliklerini açtık arkadaşlar. Birinci özellik korna selamlama 2013'te. İkinci bildiride korna selamlama kapının kilitlendiğini söylüyor. Kapının bir tanesini aralı abi, aç. Aç bırak. Dur. Arkadaşlar korna selamlama bu şekilde kumanda almıyor arkadaşlar. O şekilde şimdi böyle bir testini yaptık. Kapının açık olduğunu bildiriyor. Kapat kardeşim. Bir diğer özellik cam süresini kısalttık araçta. Bir saniyeye düşürdük. 6 saniyeydi. Açma ve kapamada kilitlerken bu kilitleme düğmesinde bir sıkıntı var herhalde. Uzun basıyorum. Bir saniyede alıyor. Orijinal alarmını açtık arkadaşlar. Kilitlediniz aracınızı. Kilitledik aracımızı. Gittik. 10 saniye sonra araç uyku moduna giriyor ve orijinal alarmı devreye giriyor. Aç abim içeriden kapıyı. Cam kırıldı biliyor. İçeriden elinizi attınız. Kapı açıldığında orijinal alarm modülsüz devreye giriyor bu şekilde. Kumandadan açma düğmesine bastığınızda devre dışı bırakır beyin alarmı. Bir diğer özellik araca kazandırdığımız özelliklerden yokuş kalkış desteği. Yokuş kalkış desteğini araca kazandırdık. Ayarlar, sürücü destek, yokuş kalkış desteğiyle lastik basınç uyarı sistemi yoktu. Bunu ekledik, araca kazandırdık. Yokuş kalkış desteği de aktif çalışıyor. Konfor birimi ekledik arkadaşlar. Alarm menüsü, tam koruma, azaltılmış koruma, çıkışta sor diye bir menü oluştu. Orijinal olarak bir diğer özellik hareket halinde kapı kilitlemesi, 120 km sesli ikaz, ani frende dörtlü yakma. Bir diğer özellik de arkadaşlar Bluetooth özelliğini, aracın Bluetooth özelliğini aktif ettik. Parça için arkadaşım gelmek isterse parçasını da ekleriz. Burada ses etkin normalde düğmeye bastığınızda gelmez. Bunu da bu şekilde aktif ettik gördüğünüz gibi. Ses geçişi yapar medya bölümlerine. Aykut kardeşimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullanma dileğiyle arkadaşıma. Buraya yanına geldik Erzin'e. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.